Hoş geldiniz. Bugün yine masamızda sizin için topladığımız önemli kaynaklar var ve konumuz Türkiye'nin çok konuşulan Ulusal Emisyon Ticaret Sistemi, yani ETS.
Evet, oldukça güncel bir konu.
Neden şimdi bu kadar gündemde, neyi amaçlıyor ve daha önemlisi sizi, ekonomiyi nasıl etkileyebilir? Gelin bu kaynaklara birlikte daha yakından bakalım.
Konuya belki küresel bir pencereden başlamak iyi olur. Biliyorsunuz iklim değişikliğiyle mücadele artık tüm dünyanın ana gündem maddelerinden biri. Sera gazı emisyonlarını azaltmak zorundayız.
Kesinlikle.
ETS yani bu sınırla ve ticaret et dediğimiz model, bu azaltımı piyasa koşullarıyla yapmanın en yaygın yollarından biri haline geldi.
Avrupa Birliği'nde epey eski sanırım, değil mi?
Evet, AB 2005'ten beri uyguluyor. Çin gibi büyük ekonomiler de artık bu yolda. Türkiye'nin de Paris Anlaşması hedefleri var. 2053 net sıfır hedefi gibi. ETS bu hedefe ulaşmada kilit bir araç olarak görülüyor.
Bir de AB'nin şu sınırda karbon düzenlemesi var, CBAM dedikleri. O işi biraz daha acil mi kılıyor bizim için?
Aynen öyle. CBAM, Türkiye için ETS'yi sadece bir çevre politikası aracı olmaktan çıkarıp, ekonomik bir zorunluluk haline getiriyor aslında. İhracatımız için kritik.
Peki bu sınırla ve ticaret et, kulağa biraz teknik geliyor. Tam olarak nasıl işliyor bu sistem? Yani bir şirket karbonu nasıl alıp satıyor?
Devlet önce, genellikle en çok kirleten sektörler için yıllık toplam bir emisyon üst sınırı belirliyor. Bir tavan yani, cap dediğimiz.
Tamam, bir limit var.
Evet, sonra bu limiti şirketlere emisyon izni veya kota olarak dağıtıyor. Yıl sonunda bakılıyor, bazı şirketler kotasını doldurmamış, elinde fazlalık var. Bazıları ise kotasını aşmış, izne ihtiyacı var.
Anladım.
İşte ticaret burada devreye giriyor. İzne ihtiyacı olan fazla izni olandan bunu satın alabiliyor. Temel mantık kirleten öder ama aynı zamanda esneklik sağlıyor. Yani azaltmamı en ucuza kim yapabiliyorsa teşvik o yönde oluyor.
Bu alım-satımın sağlıklı yürümesi için ölçümün çok sağlam olması lazım herhalde. O bahsettiğiniz MRV sistemi burada mı devreye giriyor? İzleme, raporlama, doğrulama.
Kesinlikle. MRV olmadan sistemin işlemesi mümkün değil. Güvenilir, doğrulanmış veri şart. Türkiye'nin bu konuda aslında iyi bir başlangıç noktası var. 2012'den beri zaten büyük tesislerin emisyonlarını takip ettiği bir MRV mevzuatımız mevcut.
Yani altyapı hazır gibi bir durum var.
Önemli ölçüde, evet. Bu büyük bir avantaj. Şimdi asıl mesele ETS'in kendisini düzenleyecek olan iklim kanunu taslağı. Bu kanun, sistemin tüm kurallarını, hangi kurumların sorumlu olacağını, ki başta Çevre Bakanlığı olacak ve kotaların nasıl dağıtılacağını falan netleştirecek.
Ne zaman hayata geçmesi bekleniyor peki?
Planlar 2025'ten itibaren kademeli bir başlangıç yönünde.
Peki, gelelim en can alıcı noktaya.
Bu sistem ilk etapta kimleri, hangi sektörleri vuracak ya da etkileyecek diyelim, ekonomik sonuçları ne olur? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
İlk aşamada Türkiye'nin toplam emisyonlarının neredeyse yarısını üreten sektörlerin kapsama alınması bekleniyor. Enerji üretimi, özellikle kömür santralleri.
Başta onlar gelir tabii.
Aynen. Sonra çimento, demir çelik, rafineri, seramik gibi enerji kullanımı çok yoğun olan sanayi dalları. Bu sektörler için karbon artık bir maliyet unsuru olacak. Üretim maliyetlerinde bir artış olabilir, bu doğru.
Bu da fiyatlara yansır mı acaba?
Olabilir ama burada diğer faktör, demin konuştuğumuz CBAM. Yani AB'ye ihracat yapan firmalar için ETS'e uyum aslında ek karbon vergisi ödememek anlamına gelecek. Dolayısıyla bir rekabet avantajı bile yaratabilir uyum sağlayanlar için.
Yani bir yandan maliyet artışı riski, diğer yandan uyum sağlarsan uluslararası ticarette avantaj, ilginç bir denge.
Evet, tam olarak öyle. Bir de sistemden elde edilecek gelirlerin yeşil dönüşüm projelerine, enerji verimliliğine aktarılması hedefleniyor. Oluşacak karbon fiyatının da yenilenebilir enerji gibi düşük karbonlu teknolojilere yatırımı cazip hale getirmesi bekleniyor.
Kulağa hem zorlu hem de gerekli bir dönüşüm gibi geliyor. Peki hiç mi pürüz beklenmiyor? Kaynaklar olası zorluklardan bahsediyor mu?
Elbette bahsediyor. Her büyük sistem değişikliğinde olduğu gibi burada da zorluklar var. Mevcut MRV sisteminin daha da olgunlaşması, veri kalitesinin artırılması lazım. Kurumsal kapasite çok önemli.
Karbon fiyatları ne olacak? Dalgalanmalar olabilir mi?
İşte o önemli bir konu. Karbon fiyatlarındaki aşırı dalgalanmaları önlemek için piyasa istikrar mekanizmaları düşünülüyor. Bir de hep tartışılan karbon kaçağı riski var. Yani üretimin kuralların daha gevşek olduğu ülkelere kayması riski.
Anladım. Peki buna karşı önlemler var mı?
Var tabii. Mesela başlangıçta bazı sektörlere ücretsiz kotalar verilmesi gibi mekanizmalarla bu riskin azaltılması hedefleniyor. Bunlar sistem tasarlanırken dikkate alınan şeyler.
Peki, o zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Türkiye hem kendi iklim hedefleri doğrultusunda hem de uluslararası ticaretin, özellikle AB ile olan ticaretin getirdiği ekonomik gerçekler nedeniyle bir emisyon ticaret sistemi kurma yolunda.
Evet.
Bu sistem, karbon salımına bir bedel biçerek, başta enerji ve sanayi olmak üzere kilit sektörleri etkileyecek ve düşük karbonlu bir ekonomiye geçişi hızlandırmayı amaçlıyor.
Aynen öyle. Temel çerçeve bu şekilde özetlenebilir. Ama belki dinleyicilerimiz için üzerine biraz daha düşünecekleri bir soruyla bitirebiliriz.
Buyurun.
Bu sistem sadece hani emisyonları azaltma hedefiyle mi sınırlı kalacak, yoksa yarattığı bu yeni ekonomik dinamikler, maliyet baskıları ve teşvikler aracılığıyla Türkiye'nin sanayi yapısını, yatırım kültürünü, hatta inovasyon anlayışını önümüzdeki 10 yılda belki de şu an tahmin ettiğimizden çok daha köklü bir şekilde dönüştürme potansiyeli mi taşıyor? Bunu zaman gösterecek.